Hoş geldiniz. Merhabalar arkadaşlar. Yaptığı, yapacağımız oyalar şunlar. Bak çok güzel. Bayılıyorum ben bunlara. Çok güzel. Hoş arkadaşlar, şimdi hoş geldiniz. Merhabalar. Şimdi çimini yapacağım. Biz bu şeyde yapıyoruz arkadaş sıklıkta. Herkes kendine göre yapacak. bir, iki, üç, dört. Sık seven sık seviyor. Seyrek seven, seyrek yapan seyrek seviyor. Herkes kendi kafasına göre bir. Tekrar. bir, iki, üç, üç, dört, beş. bir, iki, bir, iki, dört, beş. Bir zincir çekiyor. Tığ battının zincirine düğümlüyor. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çimimizi yapıyoruz. Bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. bir. Bak arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. bir. Arkadaşlar şimdi bir örümcek yapıyoruz. Bir örümcek yaptık arkadaşlar. bir, iki. Birini atlıyor. Tığ battının birini atlıyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki. bir, iki, üç. üç, beş tane arkadaşlarım. beş tane yapmıştık oraya. dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Onunu yaptık arkadaşlar. Şimdi sık iğne. Bir şey, bir şuraya bir sık iğne yapıyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört. Birini daha alacağız. bir, iki baş aldık. Şimdi şuradan bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektik. Şuraya sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı, yedi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bak, yedi. Bir de daha sık iğne.
Şöyle bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki baş aldık. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar iki baş alıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Şimdi bir daha. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi değil. Şimdi bir de şuraya sık iğne yapıyorum arkadaşlar. Bir zincir. Bak. Arkadaşlar bir örümcek yapacağım. Şimdi bir tane atlıyoruz. Tığ battı atlıyoruz. Bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şuradan çim yapacak arkadaşlar. Bir zincir çektik. Bir baş aldık. İki de çektik. bir, iki, üç, dört, beş.
Bir zincir çektik. Bir tığ battının altından girdik. bir, iki, üç, dört, beş. Düğümledik arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Bir zincir çektik. Tığ battının altından girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar bitiriyoruz. bir, iki. Arkadaşlar bak. Bak. Şimdi şu ipten şu turuncu, şu da şundan bak. Sıra buna geldi. Bir ondan bir ondan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şuradan düğümledik. bir, iki, üç, dört, beş, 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 altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çekiyorum arkadaşlar. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. üç, altı tane, yedi tane yapıyormuşuk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi arkadaşlar şura bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak şuradan bak düğümlüyoruz. İpliğin içine batmışık. Zincirin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş, altı oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bitiyor. Bitiriyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle oya. Arkadaşlar bak. Çok güzel arkadaşlar oyalarımız. Bak. Bak. Çok güzel. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.